Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kıymetli cemaatim, sevgili öğrencilerim, bu videomuzda Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından Siyer-i Nebi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hayatı kitabından Hayber'in Fethi bölümünü sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu güzel eserin yazarı Osman Keskioğlu hocamız. Hayber Savaşı'nda Hazreti Ali'nin kahramanlığı, Hayber'in fethi. Hayber, Medine ve Suriye yolu üzerindedir. Burası bağlık, bahçelik bir yer olup Yahudiler yerleşmiştir. Yedi kalesi vardır. Medine'den sürülen Yahudilerin bir kısmı buraya gelmişti. Hayber Yahudilerinin reisi olan Yesir, Medine'ye hücum etmek için bir plan hazırlamıştı. Hazreti Peygamber Abdullah bin Revaha'yı göndererek Hayber ile bir anlaşma teklif etti. Fakat onlar buna yanaşmadılar. Müslümanlara hücum için Gatafan Araplarıyla anlaştılar. Onlar harekete geçmezden önce düşmanı yatağında bastırmak amacıyla Müslümanlar bin altı yüz kişilik mücahitle Medine'den yola çıktılar ve yüz elli kilometrelik mesafeyi üç günde alarak Hayber'e gelip dayandılar. Yolda ashab-ı kiram yüksek sesle bağırarak tekbir getiriyorlardı. Peygamberimiz onlara, yavaş söyleyiniz, siz uzak veya sağır bir varlığa hitap etmiyorsunuz. Allah size çok yakındır buyurdu. Karşılarında Müslümanları gören Hayberliler kalelerine kapandılar. Orduya bazı kadınlar da katılmıştı. Hazreti Peygamber'e askere yardım etmek, hastalara ilaç vermek, harp meydanında su dağıtmak için geliyoruz demişlerdi. Bunlar adeta seyyar hastane vazifesi görmüşlerdir. Hazreti Peygamber Hayber'e girerken şöyle dua etmiştir. Ya Rab, biz senden bu ülkenin ahalisinin, bu ülkedeki her şeyin iyiliğini istiyoruz. Onun ahalisinin ve içindeki her şeyin şerlerinden sana sığınırız.
Hayber Savaşı sırasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ateşkes ve barış teklifinde bulundu. Hayber Yahudilerinin reisi olan Mişkem oğlu Sallam bu teklifi reddetti. Bundan sonra harp başladı. Arapların bin yiğite bedel sandıkları meşhur Yahudi pehlivanı Merhab vardı. Çarpışmalar çok şiddetli oluyordu. Hazreti Ali burada çok büyük kahramanlık göstermiş, elinden kalkanı düşünce eline geçen bir kapıyı kalkan gibi kullanarak dövüşmeye devam etmiş ve kaleyi almıştır. Kaleler birer birer düşüyordu. En çetin kale olan Kamus Kalesi'ne sıra gelince yine Hazreti Ali buranın kumandanı olan Merhab'ı yere sererek Hayber Fatihi ünvanına hak kazandı. Bunun üzerine Yahudiler barış istediler. Burada çiftçi gibi oturacaklar ve mahsullerinin yarısını Müslümanlara verecekler. Bu kabul olundu. Yahudilere iyi muamele yapıldı. Hayber'de Yahudilerin bir ziyafet vererek Hazreti Peygamber'i zehirlemeye kalkıştıklarını tarihler yazmaktadır.